Öbürlerini de silme.
Ne sam zapisala. <laughs> Kavga duyuyor.
Yavaş. Canlı yayına dalmışım.
Ne yapayım? Işık. Kim çirkin neneye söyle. Kulağına yapıştırırsın sarı.
Adı ne?
Tatiye mi?
Hayır ana.
Dur bakayım, çirkin mi gerçekten? Aa, güzel ama ablan. Sade acıkın bitter çikolataya bezliyor.
Kız hanım çok güzel oldu diye kıskanıvarsınız.
Neresi güzel?
Sen şimdi neredesin Işık?
Beyazın adı var, esmerin de adı var.
Neredesin Işık?
Kuaförde.
Aa, kuaförünün adı ne?
Kayfer.
Kayfer. <laughs> Kayfermiş adı.
Kıra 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 kıra.
Işık. Ablan bayıldı seni düz saçla görünce, Hulya ablan.
Hayatımızda ilk dur şimdi Işık hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama.
Wow. Ayrıca bunu gördüm ağlayacak o da steçik.
Ağlayayım seni duymuyorum mari. Hem sen gel bakalım azıcık buraya sen. Gel buraya konuşalım.
Ay.
Al gel buraya mari.
Ama çok güzellik oldu ya Allah'ım.
Çok da olmasa gene güzellik oldu biraz.
Kaç şey?
Gerçekten düzlendi mi? Şey ısındı bari, hiç olmasa kurudu. Ana, tane yapıştırdıysa şense tu. Kudur var bu karar. Hulya senden de beyaz kızan galiba.
Çok uzun lan saçları.
Uzun ya, kıvırcık diye görükmeyer. Ama güzel. Metin görse, Meço görse bayılır.
Bak şunu çeksin aşkım nene saçlarını arkadan nasıl güzel oldu.
Ana.
Dön aç arkanı.
Ben naga alırım şimdi Aylin alana. Görsün bakalım böyle kızı var mı onun? Onun kızı Kelinanike.
Işık baba.
Işık bu büyüdü.
Işık bu.
Anasının suratı kızardı. Bir de gelin görsen onu ne olacaksın? Altına edeceksin.
Gel bakayım göreyim ma. Hii, öyleyim mi ma? Ma ne kadar güzellik bu.
Ay yavaş.
Dön nenene. Dön.
Yavaş. Yavaş yiyeceğim hastalığı.
Çok güzel kız hanım. Astakan bile anaya şunu besledim.
Aa, neneye bakma öyle kuyudan çıkan karıya bezledin.
Doğu şekli Besleyin.
Hadi salın o türküyü onu oynasın.
Dance, dance, dance.